2, 1.
Evet sevgili izleyicilerimiz, marketimize geldik. Şimdi bakalım burada hep birlikte neler pişireceğiz. Devam edelim. Hoppa. Oo, Ali Hanım, Pınar Hanım, üzümleri görüyoruz burada efendim. Merhaba.
Dur, dur. Daha alacağım şeyler var mı?
Dur, söyleyeceğim ben sana şimdi. Mahmut Paşa, sen konuş istersen.
Şimdi devam.
Şimdi sebze reyonundayız. Daha aslında ne pişireceğimizi bilmiyoruz. İşin komik tarafı bu, biliyor musunuz? Ama hemen biz kafamızda plan yapıyoruz. Neler yapacağız sizinle birazdan paylaşacağız. Şöyle bir meyve reyonunda göz gezdirdiğimizde zaten kafamızda kuruyoruz. Zeytinyağlıyı hayatımızdan eksik etmeyelim kesinlikle. Metabolizmamıza her zaman çok iyi geliyor. Ama evet, oğlum acıktı bile görüyorsunuz. Evet, bakıyoruz şimdi neler var burada. Pırasa yemeği vazgeçilmezim. Ben çok seviyorum. Havuçla birlikte çok güzel bir yemek yapacağımıza inanıyorum. Ve dediğimiz gibi tasarruflu yemeği de ekranlara getirmek istiyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Başka ne olabilir? Biber kavurması yapabiliriz. Yanına pilav. Bir de et tabii ki. Fazla yememek şartıyla. Et fazla...
Et.
Eti fazla tükettiğimiz zaman hepimiz
Koyuyorum.
Arkadan dolaşalım. Aferin.
Nasıl olur?
Dur ablacığım, şöyle yapmayalım. İçeri girelim.
Şuradan giderken en azından ben söyleyeceğim. Bunu da sonuçta adam sponsoru mu?
Jale abla birazcık saçını başını düzelt.
Dur.
Öbür tarafını buruşmuş. Belini çek, şunları düzelt.
Jale.
Arkada. Çok güzel olmuş.
Tamam montaj o.
Abla kusura bakma <laughs> ama o kafam
Bak.
Çok güzel bir görüntüdesin.
vallahi ıslanıyor.
Güzel güzel, hadi heyecan olsun sonra.
Hadi.
Haydi. Ver.
Heyecan olsun.
Koşun kızlar.
Nerede anahtar? Anahtar kimde bizim? Ha, bunu da alalım kızcağıza ağır olmasın. Tamam annem, o senin mikrofonunu alsaydık biz keşke. Eyvah eyvah.
Neyi?
Keşke onun mikrofonunu alsaydık evde.
Koşun.
Şimdi Pınar kullansın, arabanın çekimlerini de çek. Sana bir müzik göstereceğim, o müziği koyacaksın yolda giderken.
Tamam da o zaman bizim arabayla. Pınar otomatik kullanmıyor çünkü.
Sizin arabanızda, biz kendi arabamızla gidiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Sen bizim arabadan mı çekmen lazım içini?
Yani.
Ben senin yanında olmam lazım.
Sen benim yanımda olman lazım. Alev gir sen abla.
Islanmayın.
Islanmayın.
Abla telefon ıslanmaz mı?
Ha? Hani ben araba giderken çekilsin diyorum.
Ha, olabilir.
Aa, önden çekemez misin sizin arabayla arkadan takip ederken? Dönüşte de arabanın içine girersin bizim.
Çekerim canım.
Ya da tam tersi.
Olabilir. Egal, nasıl istiyorsanız.
Hadi birlikte gidelim, öteki türlü çekelim.
Aynen.
Tamam.
Pınar, sen bizim arabayı kullan, ben senin yanına geliyorum. Bir.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, oğlumu tanıştırayım sizinle. Doğukan Alaz da çekimlerde bizlerle birlikte olacak. Ama şu an çok yağmurlu bir hava var, fazla konuşamıyoruz. Hep birlikte alışverişe gidiyoruz. Siz de çocuklarınızı alıyorsunuz. Hadi koşalım, koşalım, koşalım hep birlikte. Aman ıslanmayalım.
Tamam. Okey.
Değerli izleyicilerimiz, Metropol Viyana ile ekranlardayız. Evlerinize misafir olmaya geldik. Biz size ne göstermek istiyoruz biliyor musunuz? Doğal yaşamı göstermek istiyoruz. Böyle dört dörtlük bir mutfakta değil de üç dörtlük mutfakta diyelim size yemek yapacağız. Bulaşık makinesi dahi yok. Elimizde yıkayacağız. Yani doğallığı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tasarruflu alışverişi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biz ev kadınıyız, biz anneyiz, biz iş kadınıyız. Biz evde iyi birer eşiz, değil mi? Evet, öyleyiz. Ve haftada bir kez belki yemeğe vaktimiz oluyor. Ve biz ne yapıyoruz? Bütün haftanın yemeğini bir günün içine sığdırıyoruz ve cebimizi acıtmadan. Ne yapalım şimdi? Hep birlikte alışverişe gidelim mi? Bakalım bir ev hanımı bir bütün gün neler yapıyor? Çocuğuyla birlikte nasıl alışveriş yapıyor? Nasıl yemek yapıyor? Bunları ekranlara taşımak istiyoruz. Hadi bakalım. Işığımızı kapatalım. Kapıyı kilitleyelim. Hani demişler ya, eşeğimizi sağlam bir kazığa bağlayalım. Gerisi yalan. Yani biz kapımızı her zaman kilitleyelim, öyle gidelim. Evet, şöyle devam ediyoruz. Bugün de yağmurlu bir hava var. Bereketli bir günde başladık programımıza.
Tamam, burayı bitirdik. Okey.
İzleyicilerimiz, şu an ekranlardayız. Sizlerin evine misafir olarak geldik. Biz sizlere Metropol Viyana ile şunu göstermek istiyoruz. Tasarruflu alışveriş. Bir bütün haftaya nasıl yemek... Bir dakika.
Başla.
Yasemin, sen hep salıları boşalabilir misin şimdi? Ha?
Ben ne konuşayım?
Aha.
<laughs>
Kaç tane Yasemin var burada? Yasemin, Yasemin, Yasemin.
12. aydan sonra beraberiz.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık. Yani <laughs> ağzımda dolu, söyleyemiyorum. Yağan yağmurda, şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor.
Nasıl? Doğukan. Doğukan. Hadi çekime başlayalım. Haydi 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 haydi. Haydi. Saat kaç? 11-12'ye geliyor.
Akşam 6'ya kadar vaktimiz var.
Benim daha işim var bu evde. <laughs>
Olmadı yarın hallolur aşkım.
Bunun fişe parkı var da.
Fişek kolay. Zor olan burası.
Pardon?
Bu uyuyacak zaten, anladın mı? Yasemin, Ali, ben girişeceğiz. Arada Pınar'a da veririz. Herkes bir şeyler keser biçer. Değil mi Pınar? Çalıştırtalım mı seni de?
Zaten bugün yanıma takıldı dedi.
Hayır, her zaman gelsin, ne güzel.
Evde oturacağıma dedi.
Ne yapacaksın evde ablam, gel. Moral olur sana. Pınar'cığım şuna tutacağım mı ablam? Ben bir tuvalete gidip geleyim. Bugün balık yoktu konseptimizde ama balıklara bak. Böyle yapalım. Bir tane balık alabilir miyim? Bana bir eldiven verir misin? Eldivensiz kesinlikle dokunmuyoruz. Bir nefes alayım Regay. Vallahi nefes nefese kaldım. Şöyle teşekkür ederim. Kesinlikle eldivensiz dokunmuyoruz. Hijyen çok önemli. Alabilir miyim bir tane balık? Şöyle çekiyorum. Her salı taze mi balıklar?
Salı ve Perşembe.
Salı ve Perşembe. Haftaya balık var bizde. Ne diyorsun? Gel vatandaş gel, balık bizde, gel vatandaş buraya gel. İster gibi de kullan. Neydi bu şarkısı, neydi onun balığın? Hamsi geliyor, hamsi nasıldı o?
Trabzon.
Ha, nasıldı? Ha, ha, ha uşağım. Ha, ha. Gerçi bu Trabzon değil ya, bu ne balığı?
Bu çupra.
Çupra. Oo, bayılırım. Haftaya balık var kesinlikle. Balık haftada 2-3 yemekte yakıyor. Bu sene tatilde ben aşağı yukarı her gün balık yedim, inanır mısınız? Doyamıyorum. Gerçekten doyamıyorum. Şöyle size doğru gelebilir miyim? Şöyle ki Regaip şu reyonu buradan çeksin. Çok güzel. Muhteşem. Biz bugün ne alacağız sizden? Ne alacağız? <laughs>
Rostbraten verdim.
Evet, Türkçesi nedir onun?
Sırt eti.
Sırt eti, evet.
But eti ve göğüs eti verdim. Tavuk göğsü.
Bir dakika. But eti.
Ve tavuk göğsü aldım.
Evet, tavuk çorbası yapacağız. Dediği gibi siz tekrarlarsanız daha doğru olsun.
Tavuk budu.
Evet.
Yağını ayırdık.
Evet.
Çorba işte hazır.
Süper.
Tavuk göğsü ve dana rostbraten, dana sırtı.
Evet. Evet, bunların hepsini aldık.
Hazırladık.
Ve hazır şimdi. Birazdan mutfağımıza gideceğiz. Sizler için tasarruflu, muhteşem, enerji dolu yemeklerimizi hazırlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya bize balık ayırıyorsunuz.
İnşallah.
Teşekkürler. Evet, biz devam ediyoruz böyle.
Bir teşekkür
Ama var ya Regaip, ben o hamsi şarkısını öğreneceğim.
Benim içimi tanıyor musunuz? Nasıl biri olduğunu dıştan görüyorsunuz ama içimi.
Vallahi bilmiyorum.
Doğru söylüyor aslında.
Yani dıştan
Vay, buna alkış. <laughs> Günün lafı. Bu evet. Dıştan güzel görünüyor.
Dışı seni, içi beni yakar.
Bu şöyledir. Dışı seni yakar, içi beni yakar. Biliriz değil mi?
yani biliyoruz canım.
Ay, bunun gibi. Evet, o zaman şansa bir tane alalım.
Tabii.
Kötü çıkarsa geri yollarız. Olur mu?
Sıkıntı yok. Etsan'da her zaman geri iademiz vardır.
Geri geldi.
Var mı?
Tabii.
Süper, o zaman geri getiriyoruz.
Garantili malımız.
<laughs> Ama elmalar da muhteşem bu arada. Çektin mi Regaip? Yeşil yeşil.
Sade elmalar değil, genel anlamda sebze reyonumuz, et reyonumuz biraz sonra göreceksiniz zaten.
Evet.
Kral.
Muhteşem. <laughs> Kral biziz diyor. <laughs> Evet, şöyle devam ediyoruz.
Tartalım bir tane.
Yeşil elma deyince ne aklıma geldi diyorum? Yeşil, yeşil. <laughs> Gerçekten o aklıma geldi.
170 yaptım.
Evet. Böyle müşteri hizmeti de var, görüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Fiyatlar bakayım.
Yerken size resim çekip Instagram'a atacağız sizi.
Buyurun efendim. Tamam inşallah.
Tamam mı?
Ben de takip ederim.
İzlersiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi size geliyoruz et almaya.
Rica ederim. Buyurun.
Tamam.
Yaptım, sen hazırladın mısın etinizi?
<laughs> Hazırladınız, süpersiniz. Geliyoruz. Evet, kavunumuzu aldık.
Buyurun.
Bizde A, B, C, D her vitamin var. Buyurun bize gelin. Bize geldiğinizde bütün vitaminleri alıyorsunuz. Metabolizma, her şey süper çalışıyor. Benim gibi böyle enerjik oluyorsunuz.
Tamam.